Gerçekten milletin adamı ve bu iktidarı yıkacak tek gerçek adam sizsiniz. Allah'ın izniyle bu olacağına ben inanıyorum.
Desteğinize duanıza.
Allah'ın izniyle. Biraz önce buranın zabıta amirleri yirmi kişiyle bizim esnafın içine giriyor. Sanki biz teröristiz, sanki biz mal çalıyoruz. Yok ya şunu kaldırın. Son dakika bize veriyorlar. Biz bu kadar malı çöpe mi atacağız? Kendisinin A yüz biri BİM'i açık satacak.
Ha şu ya şu yarın kap, yarın kapanmayla ilgili.
Onları satacak.
Kapalı, yarın kapalı.
Aynen son dakika veriyor. Ya şuraya diyor bunu kaldır.
Pazarı kapalı. Cumartesi kapalı. Üç gün.
Üç gün biz bu malımızı nasıl satacağız?
Marketler açık.
Gelmişler bizi bu kadar sıkıyorlar.
Burası kapalı. Pazarları kapalı.
Esnafı düşünmüyorlar. Kendi A yüz biri olsun, şoku olsun, BİM'i olsun. Niye onu kapatmıyorsun?
Hepsi açık.
Dün akşam açıklandı değil mi?
Niye bizi düşünmüyorsun?
Dün akşam gece saat on
Dün akşam.
Ya gece ya gece biz yazık günah değil mi bize?
ikide açıkladı. on ikide, on ikide, on ikide.
Biz bu malı ne yapacağız?
Gece on iki. Şimdi siz Cuma günü açık diye malınızı aldınız, koydunuz.
Malı aldık.
Normal malımızı aldık. Bakın.
Dün gece birdenbire açıklandı ki Cuma kapalı.
Aynen öyle.
Kapandı gitti.
E ne olacak mal?
Resmen resmen esnafı insanlarla alay dalga
Perişan etti.
Ya takvim diye bir şey var değil mi?
konusudur bu.
Takvim.
Yani
Alacak takvim önüne diyecek ki bir hafta önce Cuma günü biz kapatacağız.
Evet. Evet. Evet.
Bitti. Herkes hesabını kendine
Salı
çok özür dilerim
göre.
günü açıkladı. Çarşamba açıkladı.
başkanım. Sen bir devletin liderisin. Bilmem on beş iki bin yirmi üç kaç bin yene sonra sonrasını düşünüyorsun da üç gün sonrasını niye düşünmüyorsun?
Onu artık düşünemiyorlar ki ya.
Sen niye düşünmüyorsun o zaman?
Onu artık kaçın.
Bir huyunuz var ki hiç, hiçbir siyaset adamı hep gülüyor. Hiçbir siyaset yüzü gülmüyor. Bir seninki gülüyor. Niye? Çünkü Haymanalısın. Ha Haymana ha Koçhisar. Bir he, tabii hemşeri olarak bak samimiyetle söylüyorum, destekleyeceksin.
Aynı toprak.
Bak dürüstçe konuşuyor bak.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Hiçbir bir siyaset adamı geliyor seçimde üç gün dört gün önce kala geliyor bak şey yok, seçim yok, bir şey yok ama esnafı ziyaret ediyor.
Başkanım Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah razı olsun. Sağ olun.
Ne güzel bir şey. Şöyle bir esnafı ziyaret etmiyorlar ki AK Parti yandaşları.
E zor.
Etmiyor.
Yani nasıl girsinler buralara, zor ya.
Abi girmiyorlar, korkuyorlar.
Zor zor. Yani
Kalabalıktan korkuyorlar. Bir esnafın yanına gelsinler.
ikinci dükkandan sonra çıkarlar.
Ya abi ölümden korkmasınlar da bir esnafı ziyaret etsinler.
Tamam.
Bak esnaf adamsın sen. Esnafın derdinden anlarsın. Bu hükümet bizi batırdı. Bu hükümet yani bunda keramet yoktur abi. Sen de bak bir ara oradaydın ama iyi ki ayrıldın. Ya bu yüz yirmi sekiz milyar doları nereye götürmüş bu? Bu nereye götürmüş bu parayı? Bir onu sor soralım. Vallahi ciddi söylüyorum.
Yani kendi anlattıkları sattık bitirdik diyorlar.
Ya yüz yirmi sekiz milyar tam İstanbul'u satın alır ya.
Kendi anlattıkları o. Ama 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 Cumhurbaşkanı ne diyor?
İstanbul'u satın alır ya.
Ama Cumhurbaşkanı turşusunu mu kuracaktık diyor.
Bu ne?
Sattık bitirdik diyor.
Vallahi ayıp bir şey ya, böyle olur mu ya?
He?
Bak vatandaşlar diyor bu kadar para vermişim. Ben esnaf adamım, vallahi vergi veriyorum devlete. Bana beş yüz lira vermemiş. Yani beş yüz lira sadaka parası olsun. Onun, o devletin olsun. Öyle bir şey olur mu? Avrupa parayı yağdırıyor, yağdırıyor. Buna geldi mi bir lira para yok.
Şimdi merkez bankaları döviz satar ama bunu şeffaf yapar, açık yapar.
He. Tabii tabii.
Yani biz ortaya çıkarınca anlatmaya başladılar yani.
Doğru. İnşallah seni destekleyecek, sana verecek. Bak sen Saman Pazarı'nda esnaftın.
İnşallah hep beraber.
Senin etiketini biliyoruz.
Doğru doğru. Doğru doğru.
Abi başkanım konuş.
Biliyoruz.
Başkanım alışveriş yapamıyor. Emekliyim başkanım. Yani kuruttular bizi ya, ne oldu ya? yirmi sekiz milyar dolar nerede deyince hapsediyor millet.
E, turşusunu mu kuracağız diyor.
Aha geldim bir şey alamadım.
Turşusunu mu kuracaktık diyor. Sattık diyor.
Sattık diyor, cehennemin dibine satsınlar ya.
Ekonominin direği.
Bittik biz, bittik.
Babaya bir alkış yapın ya.
Biz emekliler bittik ya, bittik.
Vallahi alkış ya.
Gerçekten bittik.
Vallahi adam öyle ya. Çalışacağız.
Emekli bitti, işçi bitti, köylü bitti, tarım bitti. Ne bileyim hepsi bitti, hepsi hangisini sayayım ben ya. Sarayda. Tamam ablacığım, tamam. Ha, saray girsin işte biz böyle. Sabah pazarını çocuğu. Başkan! Babaya alkış vallahi. Başkan! Bize yazık günah değil başkanım.
Onun için çalışıyoruz.
Lütfen yardım edin bize.
Deva Partisi onun için kurduk. Bir seçim gerekiyor. Bir iktidar değişikliği gerekiyor. Başka düzelmez.
Tertemiz bir olun.
Başka düzelmez.